Merhabalar, iyi akşamlar. Bugüne kadar sizlere hep telkinlerde bulundum. Kitap okuyalım, kitap okuyalım, kitap okuyalım diye. Yani ben şimdi burada kendi kendime kızmaya başladım. Ebeveynlere, annelere, babalara, dedelere, dayılara, amcalara seslenmeye çalıştım. Yani kendi kendime kızmaya başladım. Yani insanlara bu kadar e, niye sık boğaz ediyorsun diye. Yani kitap okumanın faydalarını. Şimdi bunun e, beş kitap, altı kitap ve yedi tane değişik e, yazarların kitaplarını okuduğunuz zaman çerçevenizin, dünyaya bakış açınızın ne kadar genişlediğini görüp, yani yeni başlamış olan gençler, kitap okumaya yeni başlamışlar, yeni e, kitap deneyimi yapmaya çalışanlar bana nasıl teşekkür edeceklerini ben şimdi kendi kendime düşünüyorum. Çünkü ben sizden kötü bir şey istemiyorum. Kitap sizin önünüzde bir çığır açacak. Bana göre. Yani bana, ben şimdi şöyle ele alalım. Ben ilkokul mezunu, ortaokul mezunu bir vatandaşım. Fakat ben çerçevemi öyle güzel genişlettim ki, yani bunu size, e, o içimdeki duyguları size anlatmam mümkün değil. Anlatmaya çalışıyorum. Çalışıyorum ama e, ifade edemiyorum. Ben ona üzülüyorum. Şimdi ben bugün bugün sizlere dünya klasiklerinden bahsetmiştim işte. E, çeşitli Rus yazarlardan, ne bileyim İngiliz, Fransız yazarlardan bahsettim. Bugün de sizlere Türk Edebiyatı'nın harikulade bir isminden bahsedeceğim. Gerçi kendisi sağ olsaydı bana kızardı ama ben rahmetli diyeceğim yani kendisine. Allah rahmet etsin diyeceğim. Aziz Nesin'den bahsedeceğim. Aziz Nesin'in Sizin Memlekette Eşek Yok Mu? Diye bir kitabı. Bu kitapta altı, yedi, sekiz tane öykü bulacaksınız. Kitapta neleri bulacaksınız bakın. Sizin memlekette eşek yok. Bunu üçüncü şeyimde anlatayım. Şöyle, bu kitapta bulacağınız paylaşımı, çocuklara yaklaşımı, çocuk eğitimini, çocuklarla bölüşmeyi, çocuğa sevgiyi aşılamayı, çocuğu bağrına, bağrına basmayı, çocuğa çocuk olduğunu hissettirmeyi, çocuk olduğu için Onu onure edecek yazılar bulacaksınız. Çünkü çocuklara verilen değeri, çocuklara verilmiş olan hakları burada bulacaksınız yani. Bu adamı çok iftira attılar zamanında. İşte çocuklara işte aldığı bilmem Nesin Vakfı'nda işte nasıl yetiştiriyor, nasıl bir insan yetiştiriyor. Topluma faydalı, yararlı bireyler yetiştirdi. Bir bölümünde bunu bulacaksınız. Bir bölümünde kahkahalar atacaksınız. Neden? Çünkü bir şimdiki şu andaki ülke, şu andaki dünyamız yani yaşantımızda bunu yaşamıyoruz. Ama bundan da yirmi sene, yirmi beş sene, otuz sene önce ülkemizde büyük kentlerde, mega kentlerde ev bulmak bir mucizeydi. Yani kiralık ev bulmak. Yani gidip ev sahibine torpil yaptırıyordu. Mahalle muhtarından, ne bileyim mahalle bakkalından, mahalle imamından, ne bileyim e, torpil yaptırıyordun, kiralık ev tutacaksın. Yani sonuçta oturacaksın ailece. E, bunları e, çok güzel, mizahi bir şekilde, kahkaha atacağınız bir şekilde size sunuyor. Bu da e, yani şimdi o kadar güzel anlatmış ki yani ülkemizin nerelerden nerelere geldiğini. Yani şimdi e, tabii ki Aziz Nesin bugün e, yaş ortalaması tabii Cumhuriyet'e dayanıyor. Çünkü Cumhuriyet'in e, belirli bir zaman içinde ülkemizde, büyük kentlerde demin de dediğim gibi yani bu ev bulma şeyleri hakikaten bir sorundu. Büyük bir sorundu. İşte orada bunu o kadar güzel, o kadar şık bir şekilde işlemiş ki yani bunu okuyup da e, rahmetliye yani e, rahmet okumamak elde değil. Gelelim başka bir e, mevzusuna, şimdi kitabın içinde olan bir örneğine. Biliyorsunuz bugün dünyada, yani dünyada bizi, bizleri daha doğrusu, Avrupalı olsun, Amerikalı olsun, yani e, yabancı diyelim, ecnebi diyelim, yani bizim dilimizde ecnebi diyelim. Ecnebiler bize öyle bir bakla, bakıyorlardı ki yani gezeriz, tozarız, işte istediğimizi alır. Bizim bir köylü vatandaşımız, hani e, rahmetli Atatürk'ün dediği gibi köylü milletin efendisidir. Bir köylü vatandaşımızın yani hiç umum çok güzel bir ders verişini anlatıyor burada. Bir eşeği, yani şimdi sizin memlekette eşek yok mu? İşte burada çok anlamlı bana göre.
O vatandaşımızın eğer e, imkanlarım el verse veya bulabileceğimi bilsem gidip veya ne bileyim rahmetli Aziz Nesin sağ olsa gidip e, o vatandaşı bulup elini defalarca öpmem gerekir. Çünkü o kadar güzel bir örnekle bunu dünyaya haykırdı ve izah etti ki yani bunu okuduğunuz zaman kahkahalar atmamanız mümkün değil. Yani bizim Anadolu'muzun o hani hor görüyorlar ya, çarıklı bilmem neli. Şimdi şöyle bir örnek daha vereyim size. Ee, Anadolu'muzun o, o yanıkı seslerini bilmem nelerini e, İstanbul'da, büyük kentlerde, Ankara'da, İzmir'de, şurada burada. En, en azından şunu söyleyeyim size. Aziz Nesin'in burada bize anlatmak istediği şu. Türk köylüsünün, yani bizlerin yapamayacağımız, üzerinden çıkamayacağımız hiç. Çünkü kendi ülkemizde o kadar yabancılaştırıldık ki kendi ülkemizde. Düşünün, bugün bir halk sanatçısı sahneye çıktığı zaman ona söylenen söz beni bu hep yaralamıştır. Ve her şeyimde, her aklıma geldiğinde gözlerim yaşarmıştır. Bağlama çalıyor, saz çalıyor. Bu saz tezek kokuyor. Bu türkü tezek kokuyor. Bakın, bu kelimeler çok anlamlı. Biz bunları yırttık. Ha, kimlerin sayesinde yırttık? Bizim ufkumuzu açan Kemal Tahirler olsun, e, Aziz Nesinler olsun, Nazım Hikmetler olsun, yani bizim e, ufkumuzu açan Özdemir Asaflar olsun bunlar. Yani bizim edebi Yaşar Kemaller olsun. Yani şu anda e, aklıma gelmiyor. Yani bizim ufkumuzu açan, bizi çağdaşlığa getiren yazarlarımıza şükranlarımızı, saygılarımızı iletmek, onların kitaplarını okumamak bana göre bir cinayettir. Yani bana göre bir cinayettir. Bunlar çünkü bize edebiyatıyla olsun, örneğin Namık Kemal'i bugün ele alalım. Namık Kemal'i zaten bizim tartışmamız mümkün değil. Nedendir? Çünkü onun seviyesine bizlere, yani hele bizlerin gelmesi için yani böyle bir kitap, beş kitap, on kitap, yirmi kitapla bu iş olmaz. Tabii o biraz, hani Namık Kemal'in şimdi bugün Mehmet Akif Ersoy'un, Namık Kemal'i şimdi bugün tart, bizim tartışabilmemiz, o duyguları yaşamamız gerekir. Bugün şimdi bir Mehmet Akif Ersoy'u, bilmiyorum hayatını ben okudum. Mehmet Akif Ersoy'un sürgünlerini, şunları bunları çekmiş olduğu bir İstiklal Marşı'nı yazmıştır. Bu İstiklal Marşı'nı hangi duygu seli içinde yazdığını, nasıl, yani bunları anlayabilmemiz için Bol bol okumamız lazım. Bu kitap okumamak, bakın bunu her defasında söylüyorum. Yani rica ediyorum. Kitap okumamak, kitap öyle bir çığır açıyor ki önünüzde. Yani bunu kelimelerle, cümlelerle bir araya getirip izah etmek çok çok şey zor. Yani kitap okumanın her her konuşmamda da ben bunu üzerine basa basa sizlerden rica ediyorum. Kitap okumanın önünüzde açacağı ufku, genişliği, ya dünyayı her şeyden önce dünyaya, dünyayı tanıyacaksınız. Dünyayı göreceksiniz. Ee, hiç e, aklınıza gelmeyen, aklınızın ucunda olmayan yerleri gezmiş gibi olacaksınız. Şimdi öyle adapte oluyorsunuz, öyle konsantre oluyorsunuz ki kitap okurken, o okuduğunuz yörenin o anki atmosferine girmiş oluyorsunuz. Size şöyle bir örnek vereyim, yani başımdan geçen bir olay. Bir zamanlar, herhalde bir kırk sene oluyor, kırk kırk beş sene oluyor önce bir kitap okumuştum. Arzın Merkezini Seyahat diye bir kitap. Yani orada yine bir profesörün, hafif çatlak bir profesörün işte arzın merkezi derken uzay şeylerinde böyle bir şeyle ilgili örnekleriyle işte şey, hizmetçileriyle falan bir öyküsünü anlatıyor. Ben kendimi iki gün, iki gün yani astronot gibi uzayda hissettim. Yani uzayda hissettim. Çünkü o atmosfere giriyorsun. Okuduğun kitap ve konsantre olduğun zaman zaten seni oraya ister istemez götürüyor. O yaşantıya seni hakikaten sokuyor ama kitabı içten okuyorsan, okumak için okuyorsan. Hani şimdiki bazen ben şimdiki biraz dolaşıyorum sağda solda, dolaşırken görüyorum. Dikkat ediyorum. Ee, şimdi kitap okumak için de tabii ki e, yer çok önemli. Bakıyorum açmış kızımız okuyor. Çok hoşuma da gidiyor. Ama nerede okuyor bu? Metroda. Metroda. Ya zaten e, nerede okuyor bu kızımız veya oğlumuz her neyse. Ha, vapurun kız tarafına <laughs> geçip o, o açmış olsa ha, saygı duyacağım. Yani okumanın yeri, zamanı yok. Her yerde okuyabilirsin. Ve çok güzel bir şey. İşte yani biz bunları artık kendimize huy edinelim.
E, gidip e, ne bileyim e, gidiyoruz bugün pikniğe gidiyoruz. Ha, pikniğe niye gidiyoruz? Eğlenmek için. O eğlencenin dozunda, eğlencenin dozunda açıp kitap oku zaten okuyamazsınız. Neden? Çünkü oraya eğlenmeye gitmiş. O konsantrasyonu bulamazsın kendinde. Ama evimizde ne bileyim şöyle yalnız kaldığımızda ne bileyim kendimize bakın tekrar üstüne basa basa her seferinde ben bunu sizden rica ediyorum. on beş dakikamızı yirmi dakikamızı ayıralım. Hayır. Ve ebeveynler, sizlerden ricam, bakın çocuğumuz, bizim çocukluğumuzda anaokulu yoktu. E, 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 şimdi ne diyorlar? Rehber öğretmen yoktu. Biz, e, benim okulum beş sınıflı bir okuldu. Öyle zaman olurdu ki dört tane öğretmenimiz olurdu veya üç tane öğretmenimiz olurdu. Öğretmenimiz bir e, ders bize gelirdi, bir ders biz bu şekilde okuduk. Bu şekilde kitap. Ha, bize bu kitap okuma alışkanlığı nereden geldi? Onun da bak ilkokulda zaten biz bunu şöyle e, ilk şeyimde de söyledim. Bu kitap, e, büyük kitapları okumak rahmetli babamın bir kitap hediyesi etmesiyle başladı. Ama bizim temelimizde şu vardı. Şimdi beş tane sınıf var, üç tane öğretmen var. Bu öğretmenler beş sınıfa haliyle e, üçüncü sınıf, birinci sınıfa zaten giren öğretmen bir tane, o birinci sınıfa meşgul oluyor. ikiye, üçe, dörde, beşe giren öğretmenler iki tane kalıyor. Bir ders ikinci sınıfa veriyorsa bir ders üçüncü sınıfa veriyor. Bu arada ne oluyor mesela, örneğin üçüncü sınıftasın, öğretmen ikinci sınıfa ders veriyor. Çocuklar diyor, bir o zaman bizim zamanımızda alfabe vardı, bilmem Türkçe kitap vardı, okuma kitap vardı, şimdi var mı bilmiyorum. Çocuklar dedi, açın e, Türkçe kitabınızın işte atıyorum on yedinci sayfasından otuz beşinci sayfaya kadar işte bu ders okuyor. kırk beş dakika içinde biz onu okuyorduk. Ha, bir okuma alışkanlığı buradan da bak başlıyor. Şimdi bunu şu anda bilmiyorum anaokullarında bunu e, öneriyorlar mı, veriyorlar mı? Veya e, hazırlık derslerinde bunu veriyorlar. Yani sizin ebeveynler, sizden ricam, evde, evde işten geldiniz, tamam yorgunsunuz, argınsınız, e, şu andaki ortamlarla, yani şu andaki yaşantıda e, günün yorgunluğu, stresi, bilmem nesi, eve geliyorsunuz, yemek derdi şudur budur. Fakat işinizi bitirdiğiniz zaman akşam ne bileyim o yedi dokuz arası çocuğunuz hep beraber oturduğunuz zaman bilhassa anne ve babalardan rica ediyorum.
Hiç yarım saat evde sıkı yönetim. Alacaksınız kitapları. O çocuk kaç yaşında atıyorum? üç yaşında, beş yaşında, altı yaşında, yedi yaşında. bir, iki, üç, beş, on bakacak. Ya annem babam her gün alıyor. Okumayın ya. Arasına ne bileyim e, güncel bir şey koyun. Ama orada yarım saat o kitaba bakın. Hani e, atalarımızın bir lafı var. Üzüm üzüme baka baka kararır. Ve olacak. E, bunu yapın. Bunu beş sene sonra evinizde bir deha yetiştirdiğiniz farkına varacaksınız. Hepinize saygı, sevgi, hürmetlerimi sunuyorum. Lütfen kitap okumaktan uzaklaşmayalım. Lütfen çocuklarımıza okumanın nedenli bir hazine olduğunu anlatmaya çalışalım. Benim sizlerden ricam bu. Saygılar, iyi akşamlar.